Ziraat Mühendisi Psikoloğu kardeşlerim.
Ne?
Şimdi bir tane
Bu adamın denemeliğine bulaşmıyor bu illet. Dibinde 40-70'e.
iki kök bitki getirildi. Teşhisimiz Clavibacter. Yine kısaca anlatayım. Defalarca anlattım daha önce. Teşhisimiz Clavibacter doğru. Diğer arkadaş da öyle teşhis etmiş. Esas dikkat çekmem gereken konu. Birincisi bu çift aşılı. Biliyorsunuz tek aşılı dikin diye diye yıllardır söylüyorum size. İkincisi bulaşma noktasıyla alakalı.
Telefon.
İkincisi bu çeşide iki kez sifon suyu yapmış arkadaş, üreticimiz. Birinciyi ne zaman yaptın? Dikim.
Dikimden bir ay sonra.
Dikimden bir ay sonra ikinciyi.
İkinciyi de yaklaşık 15 gün falan oldu ya.
Aynen. Yani dikimden
Ocak 19 diktim. Şubat 19 gibi 15 gibi falan yaptım birinciyi.
öbürünü
O öbürkünü de dediğim gibi 15 gün önce yaptım.
Ocak 19'da yapmış. Şubat 15 gibi birinci sifonu yapmış. Ocak 19'da dikmiş. Şubat 15'te birinci sifonu yapmış.
Evet.
Yaklaşık Mart'ın sonunda da ikinci sifonu yapmış. Şimdi <clears throat> çift aşılı hastalıklara açıktır deme sebebim şu birleşme noktası. Zaten bunu artık biliyorsunuz. Defalarca çektim. Bakın. Şurada gördüğünüz gibi enfeksiyonun başlama noktası hemen şu birleşme noktasından geliyor. Normalde bu tek aşılı olsaydı topraktaki klavobakteri buradan bulaşmayabilirdi. Bulaşmayabilirdi. Bak, aşağıya bakın. Aşı yerine doğru tertemiz. Bunu gördüğü zaman genelde üreticiler fideden geldiğini düşünüyorlar. Bunun ispatı çok basit. Gözle söylüyor zaten. Giriş noktasında yoğunluk daha fazla olur. Bakın giriş noktası. Aşı yaptıkları noktada tam burası. Yani kalem, anaç burada. Kalem şuradan itibaren başlıyor. Görüyorsunuz. Bu aralıkta kesinlikle hiçbir şey yok. Tertemiz ve bulaşma buradan olmuş. Yani karar sizin. Şu çift aşıldan artık vazgeçin. Bir diğerine bakalım hemen. Onu açmamıştım. Sizin nezaretinizi açayım. Bakın. Oo, bu daha mükemmel. Bakın. Yine dediğim gibi çünkü bunun birleşme noktası çok daha büyük. Buradan daha hızlı almış. Aynen dediğim gibi bakın burada yoğunluk çok fazla. Çünkü giriş noktası burası. Enfeksiyon orada çok yoğun. Ve kalemin oraya bakın şurada belli oluyor. Burası kalem, burası anaç. Oradan aşağı doğru ufak ufak gidiyor. Yani çift aşılı alırsanız bunlara her zaman maruz kalacaksınız. Bir ikincisi de söylemek istediğim, fideler niye satıyor o zaman diyorsunuz. Siz talep etmezseniz fideler satmaz. Ben de her zaman şunu söylüyorum. Yani av bayinde fişekle tüfekle satılıyor. Herkes av amaçlı kullanıyor. O zaman kafanıza sıkın kardeşim. Yani bu işi yapmayın artık. Ciddi bir ekonomik kayıp ülke için ve bunların hepsi ithal. Üstü de ithal, altı da ithal.
Yani bu işleri yapmayın ve çift aşılıdan da vazgeçin ve sifon da yapmayın. Bunun bulaşma sebebi sifon. Hatırlarsanız 3 yıl önce bir müşterim bu sifon yüzünden terk etmiştim ben. Serayı mahvetmişti. 7,5 dekar alanı ve fideliği suçlamıştı ki mesela fidelik değildi. Diğer işte akrabası olan bayi arkadaşın 3 kez sifon yaptırmasıydı ve bulaşma hep böyleydi. Fideci, firmanın tohumun sahibi, anacın sahibi ve kendisiyle ağası da komisyoncu hep beraber bakmıştık ve olay buydu. Kabul etmek istemedi. Ben de bu yanlışın içinde olmak istemedim. Bu işi artık yapmayın. Şimdilik teşekkür ederim. İyi günler dilerim.